Efendim?
Canım, orada mısın?
Buyurun.
Sana hala canım diyebiliyorum. Ne kadar da özlemişim sana canım demeyi.
Canım.
Canım biliyor musun? Birbirimize ilk kez seni seviyorum dediğimizde çiseliyordu yağmur taneleri. Ve şimdi yine çiseliyor. Ve ben seni hala çok seviyorum. Canım. Duyduğuma göre artık başkasını seviyormuşsun. O da seni seviyormuş. Demek o da esmer ha? Onun da ellerinden tutuyormuşsun. Benim ellerimden tuttuğun gibi. Onun da gözlerine bakıyor musun? Benim gözlerime baktığın gibi. Ona da bana dediğin gibi seni seviyorum diyor musun? Duyduğuma göre başka bir çocuk uzanıyormuş yanına. Avucumun içinde kaybolan canım ellerin onun koynundaymış. Utandığında kıpkırmızı olan canımın içi yüzünü dayıyormuşsun. O sakallı pis yüzünü. Söyle o esmer çocuğa, dudaklarının altında bulunan bene, papatya kokulu simsiyah saçlarına, her defasında seni bana getiren canımın içi ayaklarına sakın dokunmasın. Sevdiğim, sevildiğim, dostum, arkadaşım, son şansımdın bir zamanlar. Dualarım hep, hep sanaydı o zamanlar. Bırak seni, saçlarını bile kıskanıyorum ondan. Desene ah aptal kafam. Sen istedin bunu. Döneklik yapacak birini seversen, bırakır da gidersin. Yaslar bir başkasının göğsüne başını. Ben seni seviyorum der. Bilmez ki yüreği ne kadar zavallı. Başroldeyken figüran olduk be. Şimdi çok uzaklardasın kumral sevdiğim. Sen gururlan, oynaş yosmam. Bana yeter içkim, sigaram, giderken bıraktığın resim. Yüreğimdeki ağrı ve bizim türkülerimiz.
Ama canım.
Bitmedi, bir şey daha var. Şimdi söyleyeceklerimi yanındaki de duysun. Bak zavallı çocuk, elini tuttuğun, sevgilim dediğin, öptüğün, o da bana dedi, seni seviyorum diye. Onu benim kadar tanıyamazsın. Gözlerinin güzelliğini, saçlarının ne koktuğunu, bakışlarının hangi manaya geldiğini, hangi yemekleri, hangi tatlıları sevdiğini benim kadar bilemezsin. Nasıl sarhoş olduğunu, hangi şarkıları dinlediğini, hangi filmleri sevdiğini benim kadar bilemezsin. Ve hiç bilmediğim bir şey var. Öyle bir terk edip gidişi var ki, ah ah, her neyse. Ona gül alacaksan sakın kırmızı gül alma. Çünkü ona kırmızı gülü sadece ben veririm. Şimdi defol, şimdi defol.
Canım. Alo. Alo.